Ne var Allah Allah, şey Shakespeare Türkçesi konuşuyor herif. Shakespeare İngilizcesi nasıl götten baştan giriyorsa.
Oğlum İngilizcenin kendisi götten başlar. İngilizcenin kendisi normal.
Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir tepki vlog videosuyla daha karşınızdayız. Bugün bir Nisan Cuma. Tabii şu an saat kaç? on ikiyi geçti mi lan?
Evet, şaka şaka gibi bir gündeyiz.
Videoyu şaka almayalım da. Geçmedik daha. yirmi üç kırk beş.
Geçmedik mi daha on iki? Ha, yirmi üç gibi. on ikiye çeyrek varmış.
Filmin süresi de
Evet.
Ve şimdiden e, sahura kalkacakların
benim hoşuma gitti.
Şurada iki saate yakın.
Allah oruçlarını kabul etsin.
İki saat.
Bugün bir de bildiğiniz gibi oruca kalkılacak.
İnanan arkadaşlarımızın
İnanmayan Forever Forever.
Ramazan ayı da başlıyor. Neyse uzatmadan geçelim. bir Nisan Cuma dediğim gibi Morbius'a geldik. Ee, film
Morbius bile gelmedi.
Müthiş film, müthiş.
bilindiği gibi Sony ve Marvel'ın anlaşması üzerine zaten iki yıl önce Spider-Man'in hakları üzerine bir sıkıntı çıkmıştı ve Sony Örümcek Adam'ın haklarını kullanmanıza izin vermeyeceğim ve M C U'dan çıkaracağız demişlerdi Tom Holland'lı'yı ve sonra işte üç dört ay önce e, vizyona giren No Way Home'da ilk, ilk göz ağrımız eski Tobey'li e, Örümcek Adam ve sonra da Andrew'li, benim favorim olan Andrew'li Örümcek Adam'ın gözüktüğü ve her ikisinin de dünyasından, filmlerinden gelen kötülerle kapışıldığı bir film izlemiştik ve çoklu evren parçalanması tamamen resmi olarak yaşanmıştı Ve e, yeni yapılan anlaşma üzerine hem haklarından biraz daha bir yüzde artışı hem de kendi Örümcek Adam evrenini yapma hakkını e, kabullendirmişti Sony ve bunun da bayağı altını
Çok güzel oyuncular. Daha kaliteli Marvel'ın yeni evreni belki de en iyi. Bu kafada Avengers Morbius baya baya bağlamış. Şey yapmış oldum ya, bak örümcek olarak her yerden her yere adam gönderiyor. Herkes artık Türk kanalı olmaya başladı. YouTuber kanalı gibi oldu amına koyayım Marvel filmleri. O ona o ona.
Normalde mahkum olmaması gereken
e, hazırlamışlardı yani, nasıl diyeyim, şöyle D C'nin kendi evreninin, yani D C U filmleri dışında kendi solo filmlerinde olduğu gibi
Ve de adam, bu adamın adı öyle değildi ya normalde. Tom'un dünyasında öyle değil miydi Serhat?
başka kendisi bilerek
Neyse devam.
kendi Spider-Verse'ünü
başka isim.
Ha, başka isim söylüyor.
oluşturmuştu
Nasıl olsa başka
Ben olsam ben de
ve onun üzerine de
yerden geldi amına koyayım.
ben olsam ben de başka isim söylerim.
e, bildiğiniz gibi iki bin on yedi veya on sekizde Tom Hardy'li Venom filmi gelmişti.
Araştıramayacak, bir şey yapamayacaklar öyle bir Ya yok.
Sonra ikinci filmi de çıkmıştı ama birazcık e, aceleye getirilmiş gibi bir film olmuştu.
Ya anca Superman olarak tanıtmış. Öyle bir şey değildi o adam.
Çünkü M C U'daki o sahnesine yetiştirilmesi için Carnage mevzusu çabuk kısa kesilmişti.
Adam ne
Neyse burada e, Morbius'un zaten e, fragmanları ve şeyinden de paylaşılmıştı. Filmle alakalı işte posterler, şeyler. Tobey'nin uygunsa geçek, sonra geçemiyoruz.
Devam.
E, Tobey'nin Spider-Man'in e, posterinin falan olduğunu göstermişlerdi fragmanda, işte Vulture'un gözükmüştü falan.
Kaldırmışlar.
Ama bayağı Tobey'nin o posterinin gözüktüğü, artık sahneyi mi diyeyim, direkt posteri falan yırtıp atmışlar, göstermemişler.
Vulture'u gösterip onu göstermemişler.
Bekleyin bekleyin, hızlı geliyorlar. Vallahi çarpar geçerler.
Lan biri yavaşladı.
Ben ona şaşırmıştım ama genel olarak e, fragmandaki çoğu şey gözüktü. Morbius'u çok güzel göstermişler rahmetli Stanley'nin yazdığı gibi. Morbius bildiğiniz üzere.
Çizgi filmde sanki ben onun elinde şeyler vardı ya hatırlıyorum.
Ha, öyle ya.
Var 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 var.
O birazcık çizgi film oğlum. Çizim olduğu için öyle şey yapmamışlar üstüne.
Ya daha bir mantıklı şey yapmaya çalışmışlar.
Ya şimdi bu vampir ya, ya ısırıyor vampir.
Elinden ısırmasın da.
Yıllardır şey.
Oğlum sonuçta sen ne çiziyor bunları? Çocuk şeyi. Yani korkutmaması lazım.
Tamam tamam canım ben
Elinden elinden öpücük.
Hayır lan. Sit oğlum Stanley yaratıyor. Çizen Kirby'de
Ha işte yani. Ditko. Değil miydi? Ditko mu?
Steve Ditko da var.
Kirby.
Şey Kirby de var.
Kirby.
İkisiyle de bir çalışıyor ya.
ben ben ona bir şey demiyorum canım.
Ha doğru, hikayeler Ditko'yla Stanley'den çıkıyordu.
Tamam.
Yok yok. yüzde doksan dokuzu direkt Stan Lee'nin eseri ya.
Ha, Deadpool niye ona dava açtığı zaman? Neyse siktir et. Konu dağılıyor.
Bazı ortak şeyleri var da siktir et.
Konu dağılıyor. <laughs> Aynen öyle.
Rahmetliye saygı o yüzden. Bazıları götlük yapıyor da neyse. Ee, o yüzden Morbius'u çok güzel bir ilk temel film olarak çok güzel işlemişler. Venom'un ilk filmi gibi.
Hem sade hem sade.
Bayağı bir başlangıcından sonra. Bilindiği üzere kısaca özet geçmek gerekirse Michael Morbius bayağı bizim örümcek adam. Yani Peter Parker'ın bayağı lise, yani Midtown Teknik'ti galiba o dönemden beri bayağı yakın arkadaşıydı ve yine bu tarz süper kahraman filmlerinde olduğu gibi çok zeki bir arkadaş.
Bilim adamı. Bilim adamı.
Ee, ama burada birazcık daha geçmişine bayağı e, yılını, yılını vermediler değil mi lan filmin hiç? yirmi beş yıl geri dedi, gelecek dedi, neyse.
yirmi beş yıl geri Yunanistan'da bir yetimhanede.
Ama büyük ihtimalle işte filmin içindeki zaman kırılmasını olduğunu düşünürsek iki bin yirmi dörtte geçiyordu çünkü bizim o kırılma.
Daha doğrusu neydi o? Rehabilitasyon merkezi. Özel tedavi merkezi.
iki bin yirmi üçte şıklatma olmuştu. O evrenin aynı zaman diliminde gidiyorsa iki bin yirmi dörtte işte yirmi beş yıl geri say.
Yani doksan dokuz yıl.
Aynen doksan dokuz. Neyse işte Yunanistan'da bir tane böyle bakım evi gibi e, bir hastanede, tedavi merkezinde Morbius'un işte e, tedavi gördüğünü görmüştü ve orada bir tane çocuk arkadaşı olmuştu.
Özel tedavi merkezi.
Lucian adında, ona Milo diyordu. E, doğuştan böyle yürüme engelli, e, D N A'larında şeylerinde kromozomlarında artık ne deniyorsa bozukluk, sıkıntı olanları kişilerden e, onlara bir tedavi bulmak için bayağı yetenekli kişilerin, çocukların gönderildiği bir okula gönderildi Michael.
D N A'larında bozukluk var.
<clears throat> Sonrasında da zamanla birlikte on dokuz yirmi yıl sonrasında bayağı genç yaşta bayağı doktorasını tamamlamış ve yıllarca e, araştırmasına devam etmiş. Birçok kişiye penisilinin falan adı geçmiş. Ondan daha çok yapay kan nakli falan diye birçok yerde hayatın birçok kısmında kullanıldığını görmüştük ve öncü olmuştu. Ama kendi hastalığına bir türlü çözüm bulamamış. Ta ki bayağı bir araştırıp artık çılgınca son e, seçenekler olarak çılgın deneyler gibi düşünülecek vampir yarasaların e, kan D N A dizilimlerini insan D N A'sıyla birleştirmeye kadar gitmişti. E, filmde Milo diye seslenen, aslında orijinal adı Lucian olan arkadaşının da aynı durumdan muzdarip oldu ama Michael'ın nasıl yıllar geçtikçe doktorasını kazandı, yani doktor olup başarılı bir e, bilim insanı olup ilerlemesiyle birlikte Milo da bir şekilde bayağı aşırı derecede zengin olmuş ve onların araştırmalarına e, finans sağlamış yani. Ama Michael'dan izinsiz, Michael bunu kullandıktan sonra kontrolsüz, bildiğiniz gibi çizgi romanlarda devamlı olarak beslenmesi gerekiyor. Çünkü vampir D N A'sı olduğu için tek bir geri dönüşülemez bir lanet gibi bir şey dönüşüyor yani. Süper insan hızı, gücü, farkındalığı falan her şeyi alıyorsun, iyileşiyorsun ama tek bir lanet olarak, duyu olarak kan.
Ma Mark, Mark Jameson'dan sonra var mı?
Yani Kan içme durumuna karşı koyamıyor ve devamlı olarak beslenmesi gerekiyor. O yüzden de bunun aslında bir lanet olduğunu, yani ölüm, ölümden kurtulmak, bir tedavi aramak isterken bayağı daha kötü bir durumun içerisinde kendini bulduğunu fark ediyor. Arkadaşına bunu kullandırmak istemiyor. Çünkü onun da kendisi gibi lanetlenmesini, bu bir nevi lanet olduğu için bu
Şey, diğer, diğerlerine falan izledim. U S G falan dayanıklılığı gücü
kötü durumun altında kalmamasını istiyor ve ona vermek istemediğini söylüyor. Ama Milo bir şekilde filmde onu göstermemişler. Son iki tane zaten deney tüpü vardı. Onlardan bir tanesini çaktırmadan almış ve o da dönüşmüş. Ya yine aynı Venom'un ilk filmi gibi kendi artık türünden, kendi simbiyotundan biri. Çünkü filmde gerçekten bir kötü adam yok. Karakteri sıfırdan tanıtıyorlar ve Morbius orijinalde zaten kötü olduğu için yine de ister istemez birazcık iyileştirmek. Çünkü Venom'u da kötü o bir karakterdi ama bir anda insanların sevgilisi haline getirdiler. O yüzden ee, geçen ha, tamam.
Yol verdi.
O yüzden e, kendi türüyle biriyle kapıştığı aslında kaçınılmaz bir, yani önceden hiç izlemeseniz bile bilebileceğiniz şekildeydi. E, bu uğurda filmde bayağı çocukken onları büyüten doktorun ölümü, sevdiği doktor kızın ölümüne sebe- e, gördü.
Şey de dedik hani gideceğim yani. Aynen aynen.
Yani aslında sebep oldu da denebilir. Aralarındaki kavga yüzünden onlar öldü. İşin sonunda da Michael bayağı çizgi romanlardaki o yarasalara işte sonar sistemiyle hükmetmesi şeklinde bayağı bir yarasa ordusu toplayarak e, Milo'yu o hazırladığı son serumu kullandı ve e, orada tamamladı.
Başladı ya dedim anasını
Filmin sonundaysa
o dedi.
e, direkt bir kız arkadaşın ölmeden önce işte bunun boşa gitmesine izin verme falan filan diye ölmeden önce söylediğinde bayağı Michael'ın orada tam anlam verememiştim. Birazcık da karanlıktı e, perde. Kız bayağı kız arkadaşı ölmeden Michael'ın dudağını ısırmış. Çünkü e, kanını böyle bir ölmeden önce bir dil hareketiyle bir yalar gibi bir şey yaptı. Meğerse işte orada e, Michael'ın dudağını kanatıp kanını emmiş. Filmin sonunda Michael geri doğru dönerken arkadaşı artık öldükten sonra, serumdan sonra e, kız arkadaşının tekrar dirildiğini gördük vampir olarak. Ve orada direkt bitti. İki tane after credit var. Zaten bunun öncesinde de bilgi almıştık. İlk önce bir salonu millet boşaltmaya çalıştı. Hemen bir e, karartılınca bazıları oturdu, birkaç kişi çıkmıştı. İkinci after credit'te de doğru düzgün kimse kalmayınca bayağı sinema görevlisi önce bir görüntüyü verdi, sesi kesti. Ondan sonra görüntüyü kesti, sesi verdi. Ondan sonra tamamen her şeyi kesti, bir şey vermedi.
Yok.
Sonra kararsız kaldı. Açsam mı açmasam mı? Bana şimdi aşağıdan sövüyorlar. Angus mangus diyenler oldu.
Ben durduk yere.
Ondan sonra mecburen adam açmak zorunda kaldı. Çünkü ben bunların zaten bildiğiniz gibi takip ettiğim için dizi, film, yani dizi, dizi, film, oyunlar konusunda genel olarak çok fazla araştırma yaptım ve sevdiğim için bir nevi bu işlerin de gurmesi olduğum için bir bilgisini aldığımdan bekliyordum.
Oğlum ben parasını veriyorsam after credit'ini de izlerim. O kadar da değil. Marvel'dan bir tane sadece bir, başta bir sonda ikişer tane after yap Duruyor.
Ama adam bir türlü yani İstemeye istemeye paranızı veriyorsunuz ama istemeye istemeye onu adam gösterdi yani zorla bir yere gidecekmiş gibi sanki. Neyse açtı. İlk after credit'te
Ne demek evde bir şey var sanki.
Ulan sabahları
ilk
Oğlum bir de
zaten
after credit'te tam
Ramazan ya.
sabahları bile oturuyorlar pezevenkler.
Doctor Strange'in unutma büyüsünü yaptığında kırılma, o yarı dünyanın
Sanki her saat her, her saat her böyle dakika
Oğlum burası olmaz.
tepelerinde böyle köşelerinde yarık parçalanmaları gibi bir şey olmuştu ya.
Evet. İlk seans saati on birde mi ne?
Tam o şekilde göründü ve ee,
on birde mi birde mi ne öyle.
O, yok on birde ya da on ikide öyle bir şey.
Manhattan hapishanesindeki cezaevindeki boş bir hücrede
Yani zaten on bir on ikiye kadar gelme ihtimalleri yok.
Ha oturuyorlar oturuyorlar.
ilk Spider-Man filmindeki, yani Tom Holland'ın ilk Spider-Man filmindeki Vulture karakterini canlandıran Michael Keaton, yani Adrian Thomas'ın
Ya gün boyu zaten onu orada bırakıyorlar. Gidiyorlar sonra kontrol etmek için de diyor amına koyayım.
Bir de oruç tutanlar
ee, bu evrene geçtiğini gördük.
muhtemelen uyumazlar.
Normalde burada olmaması gereken bir karakterdi ve haberlerde öyle dediler.
Ben zannetmiyorum bir insan yani üç saat ha, uyur üç saat.
Bugün öğle saatlerinde falan filan işte Manhattan cezaevinde boş hücrede bir anda bir insan belirdi ve kendinin Adrian Thomas olduğunu iddia eden kişinin normalde orada olmaması gerekiyor ve en
Uyumuş ama sağlam. Kimisi mesela yani son on beş dakikada bir şeyler atıştırıp içip sigara su içip yatıyor.
Yani bir zaman
yakın ee, ne onun adı mahkeme kararıyla serbest bırakılması görüşülüyor falan filan diye.
İstanbul'da ya. on beş dakika ilk gün.
Ve gayet de kendisinin başka bir evrene geçtiğini, durumdan bayağı kendine hakim olduğunu, yani hakim olduğunu gören bir, bilen bir Vulture gördük.
sekiz tane üst üste uğradım. Yok canlarımdan beri dışına çekmişti.
Sonra direkt ikinci After Credit'e geçti ve orada da Vulture'un kendi kıyafetini giyerek
Ama İstanbul'da da gerçekten takılmıyormuş. Umurumda değil ha. Nasıl bilen var.
Unsur da zeki bir karakter değil mi?
Morbius'la, o da zeki de beni şey şaşırdı.
Evet.
Direkt olaya vakıf olarak şey ya, yani
İşte ben de onu diyorum.
Ha, burada.
farkında yani bayağı ne oluyor amına koyayım falan demiyor. Tom Hardy ile Venom bile mal mal oldu. Ne oluyor lan, niye titreşiyoruz falan diye. Adam direkt farkına vardı yani başka bir evrene geçtiğini ve buradaki yemekler iyidir falan filan diye.
Umarım umarım burada yemekler tatlıdır diye.
Yani hiç yabancılık çekmedi. Neyse ikincisinde de bayağı Homecoming filminde gördüğümüz o teknolojik çitar giysisiyle birleştirilmiş teknolojik giysisiyle Morbius'la e, bayağı konuşma, yani şey zirvesi gibi bir yerde konuşma, sahil kenarında görüşmeye gelmişler ve orada da bayağı böyle üstü açık bir şekilde Morbius'u normalde film boyunca kötü görmedik.
Ama alışırsın artık. Avengers'dan sonra ama <laughs> bir ara şaşıracak şey kalmadı ki.
Millete yardım eder olarak gördük ama bir anda işte o çizgi romandaki sebebini bilmiyoruz. Arada belki bir şey olmuştur. İkinci filmi gelirse ya da ilerleyen bir filmde şey olabilir.
Belki de. Belki de garı geri geldi. Örümcek adamı geri gönderdi falan.
O yüzden ee, bir anda yani işte geldiğin için teşekkürler doktor.
Ağzına böyle örümcek ağını. <laughs>
Senin örümcek adamla alakalı olabilir bu durumlar falan filan, tam bilmiyorum ama diyor. Senin ve benim gibi kişiler yalnız kalmamalı. Birlikte güzel bir ekip kurabiliriz, bir şeyler başarabiliriz dedi.
Bir şeyler başarabiliriz dedi.
İlgimi çekti falan diye direkt böyle kabul etti. Sen kimsin falan da demeden yani.
Aynen.
Abi bu zaten e, No Way Home'daki başarıdan ve birçok hayranın artık doğal olarak isteğinden sonra e, bu artık Sony'nin baktı ki eskilere daha çok bir rehavet var.
Durumu, durumu
O yüzden de zaten Tom Holland'la zaten yine sözleşme imzalandı ve devam edecek M C U'dan. Kendi örümcek evrenini de yapmak istediği için Sony Venom'u da hazır After Credit'te sadece bir gösterip M C U'ya sadece böyle e, kındil parmak kıvamında bir Venom parçacığı bırakarak orijinal Venom'u ve Tom Hardy'yi geri çektiler ve bu evren karışmasında artık dolaşıklık şeyinden Strange'in yaptığı büyüden sonra Venom'un zaten resmi olarak açıkladılar. E, Tom, um, Andrew Garfield'ın evrenine geçtiğini söylediler,
Venom'un üçüncü filmde oynatsalar var ya.
pahalı.
açıkladılar. Ve zaten Andrew Garfield da Tobey de kendi evrenlerine döndüğü için Tobey'nin zaten artık gelmeyecek. Ama Andrew'in üçüncü filminin geleceğini de onayladılar.
Yani bayağı birçok insan sevindi, ben de başta olmak üzere. Tom Hardy'nin işte Venom'un Andrew'in evrenine geçtiğini, Morbius'un da zaten halihazırda bu evrende olduğunu gördük zaten filmin başından beri. Venom'la alakalı göndermeler, işte ee, Andrew'in evreninde olup diğer iki örümcek adamın evreninde olmayan işte Oscorp binasının San Francisco'daki olay falan filan denmesi, Lycrow'daki o e, ilk filmdeki Riot'un ele geçirdiği, hani bir Hindu muydu neydi o herif orijinalde bilmiyorum da zengin bir sokuk vardı işte, insan tasarımı kusurlu falan filan, Tanrı'ya laf çakıyordu falan ya, işte ona falan tamamen göndermeleri aynı evrende olduklarını zaten gösteriyor ki zaten Michael Morbius da kendini iyileştirmeden önce bayağı yani olayların farkındaydı.
Aa. Simbiyotlarla uğraşıyor.
Dönüştükten sonra da zaten buradaydı. Bir de şimdi e, M C U'daki Vulture'u artık zaten orada kullanılacak bir tarafı kalmadığı için Vulture'u bu tarafa geçirdiler. Yani bayağı Sinister Six'in normalde No Way Home'da böyle gösterdiler. Altılıya karşı kapışacak mı? Sonra işte dediler Tom Holland nasıl kapışacak? Firmanın kendisi bile zaten çocuğa güvenmiyordu o haliyle. Şimdi birçok kişi de zaten biliyordu, sızdırdılar, şey oldu falan. Konuşmalar sızdı, sesler sızdı falan. Tom'la yani Andre, e, Tobey ile Andrew'in olacağı biliniyordu ama millet görünce işte yine bir ekstra coştular. Yani üçe beş kapıştılar aslında. Kapışmaktan da ziyade onları birazcık sakinleştirip, iyileştirip göndermeye çalıştılar. Ama asıl işte birçok hayranında rahmetli Stan Lee'nin de yazdığı en üst düzey örümcek adam, kendi farkındalığını ve gücünü şey yapan Andrew'di ve o ne yazık ki üçüncü filmi gelmemişti.
iki bin doksan dokuz.
No Way Home'a göstertip Andrew'in üçüncü The Amazing Spider-Man filminde büyük ihtimal Sinister Six'te kapıştıracaklar. Üçü zaten hazır. Venom geri gelecek. Büyük ihtimalle artık bildiğimiz o iyilik yapan değil, bayağı şerefsiz haliyle gelecek.
Büyük ihtimal.
E, Vulture zaten oldum olası şerefsiz. Bir de yani adam e, dediğim gibi yabancılık çekmiyor.
Örümcek adamı sevmiyor.
Hangi, yani benim Tom Holland'lı örümcek adam bu değil, kızıma asıldı falan. Örümcek adam olsun yeter, nefes alsın, ben ona dalarım modunda olduğu için adam herif örümcek sevmiyor. E, Morbius da zaten dediğim gibi kötü bir karakterdi.
Araklı konuşuyor.
Geri kalan üçlüyü nasıl doldururlar bilmiyorum. Büyük ihtimalle çünkü Sinister Six, Sinister Six sadece adı ölümcül yani berbat kötülü altılı şeklinde ama baya yani dokuz on kişi on bir kişiye kadar genişliyor.
Ha. İnsanlar herkes elinde o.
Dönüşümlü olarak kullanılabilir yani hangi karakterlerin kullanacağı. Aynı şekilde Green Goblin kullanılabilir. Farklı Avcı Kraven, Rhino, Kertenkele, Scorpion falan olabilir. Bakalım neler olacak göreceğiz. Gelecek ne gösterecek. Film gayet güzeldi. Neyse ben abime bırakıyorum. Söyleyeceği bir şeyler varsa.
Vallahi söyleyeceğim bir şey yok yani. İzle, iz, izlemeyenleriniz olursa ki olacaktır. Mutlaka gidin izleyin yani. Morbius gerçekten çok klas bir film olmuş. Bayağı güzel. Yani hem çok sade hem de çok böyle ne diyeyim ben sana karmaşa dolu. Yeten Disney'in C G I'cıları yeteneklerini yine konuşturmuşlar.
Elini tutsana pezevenk geri.
Bayağı güzel yani görsel efektleri falan tam yerinde, tam tadında bir film. Yani adama karşı bir sempati besledim. Andrew onu öldürecek olursa eğer ileride üzülmem. <laughs> Yani bu kadar. Ya sevdim ölsün. O durumdayım. Evet.
Senin var mı bir şey?
Yok.
Ha, tamam. Ya bir de ekstradan şunu söylemek istiyorum. Oyuncu olarak Jared Leto'nun ben zaten yıllardır oyunculuğunu seviyorum.
O adam zaten üf yani.
D C'deyken ne yazık ki D C'nin Ne yazık ki D C'deyken adamın değeri bilinmedi.
Şunu yaptı ya bana bana yetti ama. <laughs> Amına kodum dedim yani.
Zack Snyder kendi uzun versiyonunun işte ekstra çekimlerini Jared Leto'nun zaten oyunculuğunu şeyini bildiği için adam zaten oyuncu zarrafı gibi, insan zarrafı denir ya.
Ben bile yapamıyorum. Düşün yani. Adam o kadar iyi.
O yüzden tekrar ek çekimlerine çağırdı ve Jared Leto'nun iyi bir Joker olduğunu biliyordu.
Evet.
Ama Zack Snyder'ın uyarlamasıyla artık herkes bitti. Bildiğiniz gibi Ben Affleck'in zaten sözleşmesi feshedildi. Henry Cavill'la yenilenmedi. Sadece orijinal işte Altıl'dan Wonder Woman ve Aquaman, bir de Flash duruyor. Cyborg da gitti. Hepsi dağıldı. Yani D C bayağı Marvel'ın evrenini yapmaya çalışayım, taklit edeyim derken sıçtı batırdı yani. Affedersiniz ama. O yüzden de solo filmlerle gitmeye devam ediyorum. Mesela işte geçen bizim gittiğimiz Robert Pattinson'lı Batman mükemmeldi. Çok ön yargılı davrandı millet, işte bu sokuk vampirden vampir mi olur? Adam aslında önceden de vampirdi, şimdi de vampir oynuyor ama laf ediyorlar ondan sonra. Ondan sonra film güzel olunca bir anda üç yüz altmış, yok lan üç yüz altmış aynı oluyor değil mi? yüz seksen döndüler. Reis parti koyup dola boynumuza moduna giren sokuklar oldu. Yani bilmiyorum böyle izleyici...
Aynen, filmden önce eleştiri, filmden sonra tapanlar.
Aha kedi. Lan göstereyim dedim kaçtın, ne kaçıyorsun oğlum? Pisi pisi. Neyse. O yüzden şuradan geçelim ya soldan. Street ana yolu. O yüzden yani önyargılı davranmamak lazım. Diyeceğim Jared Leto'nun gerçekten D C'den bulamadığı değeri Marvel'dan, ki bence de zaten e, Rotten Tomatoes'a dediğim gibi zaten her videoda tekrar ediyorum ama iki buçuk üç yıldır pandemiden de önceden beri yani soktuğum pandemisi neyse. I M D B'ye I M D B'ye olan yani artık güvenim tamamen gitmişti, boş yere sallanan ama Rotten Tomatoes neyse ki hala daha devam ediyor güzel bir şekilde.
Bitti ya. Bitti son bu sene son.
İlk izlenimleri ve şeyleri gayet güzeldi, beğenilmesi. O yüzden güzel de bir hasılat yapacaktır. Çok fazla bir harcama yapılmadı diye biliyorum bu filme. yüz yirmi beş ya da yüz elli milyon dolara falan yapmışlar diye bir haber okumuştum. Yani en fazla iki yüz milyon dolarsa bile iki katı, yani dört yüz milyon dolar bile yapsalar bu dönemde gayet güzel olabilir. Çünkü birçok insan Batman'in beş yüzü falan zor geçeceğini düşünmüştü ama yedi yüzü falan geçti. Ben ee, bayağı konuştuğum tepki videosunda, analiz videosunda ee, bu sokak biraz karanlık gençler, sesime odaklanın siz. Ben bayağı bir lirayı falan göreceğini umuyordum. Birazcık yavaştan gidiyor. Hala da tabii yabancı ülkelerde, ülkemiz dışındaki başka ülkelerde, Amerika gibi böyle hala uzun süre tiyatro ve sinemalarda oynayan ülkelerde devam edecektir ama büyük ihtimalle yedi yüz elli sekiz yüz civarında kalacak ama gayet de yine de başarılı. Ben biri görür diyordum, biri hak eden bir filmdi ama tabii ki gelecek filmlerinde daha da şey olacaktır. Çünkü önyargılı davranan çok fazla insan vardı yeni Batman'e. Neyse, bu da öyle bir şey. Morbius, Venom gibi hiç bilinmeyen, daha doğrusu karaktere hakim olunan, bilinen, hayranlık duyulan, yine de merak edilip gidilen bir filmdi. Oyuncu kastından şeyinden ötürü. Jared Leto'nun dediğim gibi gerçekten hak ettiği değeri bulmasını çok istiyorum. D C'de adamın değerini bilemeden Marvel'da umarım devam eder. Uzun soluklu da bir şey olmasını istiyorum ama tabii kötü karakter olduğu için ne kadar iyileştirebilirler bilmiyorum. Çünkü Venom bile dediğim gibi iki film çektiler. Kötü olan bir karakteri iyi iyi götürdüler. Nereye kadar böyle gider bilmiyorum. Belki hakikaten beni şaşırtıp kötü değil de iyi olarak devam ettirebilirler müttefik olarak. Çünkü alıştık yani kötü bir karakterin iyiye dönmesine. Ya da iyi bir karakterin kötüye dönmesine. Herkes yani kendi yolundan devam etmiyor. Neyse.
Zamanla bakalım neler olacak göreceğiz. Ee, bugün dediğim gibi ilk sahura kalkılacak. Yarın da ilk iftarlar yapılacak. yirmi sekiz, yirmi dokuz ya da otuz gün, son dört beş yıldır tam otuz gün tutuyorduk. Tekrar dediğim gibi Allah oruçları tutanların şimdiden kabul etsin.
Ondan sonra uyumaya başladı.
Ee, en yakın olarak haftaya Sonic iki gelecek. Onu bayağı merakla bekliyoruz. on beşinde de Dumbledore'un suçları geliyor ama Johnny Depp'e yapılan şeyden ötürü ben çok ee, ne olacakmış?
Jim Carrey bu yılın sonunda emekli olacak.
Oo, Hollywood bitti.
Emekli mi olacakmış?
Ha, bu yılın sonunda.
Zaten adam yıllardır çekmiyordu lan. Sırf kirpi işte bizim Sonic için geldiydi.
Aynen.
Çocukları şey diye. Herif eğlenmek istemiş. Neyse. Bekleyip göreceğiz bakalım. Ondan sonra zaten Doctor Strange var. Neyse. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Deyip gidebilirsiniz eklentilerden.